Ve diğer vamp kadın oyuncu Oya Peri, bin dokuz yüz kırk altı yılında doğan oyuncunun asıl ismi Perihan Kocamaz'dır. Onu en çok Türkan Şoray'ın Ağlayan Melek filmindeki Tasula olarak hatırlarız. Hayatının belli bölümlerinde belli bunalımlar geçiren oyuncu intihar etmeyi bile düşünmüştür. Yaşamına ise İstanbul'da bir huzur evinde yaşamaya devam etmiştir. Yeşilçam oyuncusu Oya Peri, gerçek adı Perihan Kocamaz. bin dokuz yüz kırk altı yılında İstanbul'da doğdu. Gerçek adı Perihan Kocamaz olan Oya Peri bin dokuz yüz kırk altı yılında İstanbul'da dünyaya geldi. İlkokul mezunu olan sanatçı bin dokuz yüz altmış yedi yılında sinemaya başladı. altmışların sonralarında ise ve yetmişli yıllarda pek çok filmde rol aldı. Daha çok vamp kadınını oynadı. Yılların Türkan Şoray'ı, o yılların Türkan Şoray, Fatma Girik, Cüneyt Arkın, Hülya Koçyiğit, Fikret Hakan, İzzet Günay gibi önde gelen oyuncuları ile aynı filmde görüldü. Sanatçı iki evlilik yaptı. Birincisi eski başbakanlardan Sadi Irmak'ın oğlu Sabri Irmak idi ve onunla boşanır. Bir süre sonra Sabri Irmak hayatını kaybeder. Arslan Haks'la yaptığı ikinci evliliği de Haks'ın beklenmedik ölümüyle noktalanır. Bu durum sanatçıyı bunalıma sokar. Kendisini pencereden atarak hayatına son vermek ister. Şans eseri ölmez ama kaburga kemikleri ve beli kırılır. üç ay yatağa bağlı bir yaşam sürer. Kendisini tedavi eden doktorların tavsiyesiyle Bahçeli Evler Huzur Evi'ne yerleşir. Burada yeniden hayata dönen Oya Peri gerçek film dizi tekliflerini bekler durur ama on dokuz Nisan iki bin günü Milliyet gazetesindeki röportajında sinema ve televizyon çevrelerine ilettiği bu isteği hiçbir yankı bulamaz. iki bin sekiz yılında hala Bahçeli Evler Huzur Evi'nde olduğunu bir blog yazarının kendisiyle burada yaptığı bir görüşmeden öğreniyoruz. Sevindirici olan bu. Eski sanatçının gördüğü bütün vefasızlıklara rağmen dimdik ayakta olduğunu ve yaşama sevincini kaybetmediğini yine bu yazıdan öğreniyoruz. Umarız hayal, umarız hayatında güzel gelişmeler olmuştur. Yeşilçam sinema dünyasının unutulmaz isimleri arasında yer almaktadır. Usta oyuncu hakkında ise bir sorunun cevabı merak konusu. Kısacası oyunculuk kariyeri, hayatı ve, ve biyografi bilgileri. Oya Peri kimdir? Kaç yaşında? bin dokuz yüz kırk altı doğumlu güzel oyuncu. Oya Peri'nin gerçek ismi Perihan Kocamaz'dır. İstanbul doğumlu Perihan Kocamaz ilkokul mezunudur. Henüz yirmi bir yaşındayken bin dokuz yüz altmış yedi senesinde sinema dünyasına giriş yapmıştır. bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarında dahil yetmişli yıllarda pek çok sinema filminde rol almıştır. Daha çok vamp kadın rolleriyle hatırlanmaktadır. O yılların yine Yeşilçam dünyasının yıldızları arasında yer alan Hülya Koçyiğit, Türkan Şoray, Fatma Girik, Cüneyt Arkın, Fikret Hakan ve İzzet, İzzet Günay gibi birçok isim ile aynı filmde rol almıştır. Sinema dünyasına o dönemde tanıdığı ve aynı apartmanda oturduğu Ertem Eğilmez ile adım atmıştır. yirmiden fazla sinema filminde rol almıştır. İlk sinema filmi bin dokuz yüz altmış yedi yılında rol aldığı Ömre Bedel Kız isimli film olmuştur. Daha sonra Ateşli Çingene, Şoför Nebahat, Malkoçoğlu Ölüm Fedaileri, Ağlayan Melek, Kezban Paris'te ve Sezercik Yavrum Benim. Bu filmlerde başarılı birçok filmde rol almıştır. bin dokuz yüz yetmişlerde ortaya çıkan ve pek çok Yeşilçam emekçisini vuran erotik film furyası onu da vurmuş. bin dokuz yüz yetmiş beş yapımı Dadaş Hasan adlı film sonrası beyaz perdeden uzak kalmıştır. Oya Peri'nin evlilikleri. Hayatı boyunca iki kez evlenen Oya Peri ilk evliliğini Türkiye Cumhuriyeti eski başbakanlarından olan Sadi Irmak'ın oğlu Sabri Irmak ile gerçekleştirmiştir. Sabri Irmak, Sabri Irmak ile boşanmış, ilerleyen süreçte Sabri Irmak yaşamını yitirmiştir. İkinci evliliğini ise Aslan Haksın ile gerçekleştirmiş, ancak Haksın'ın da beklenmedik bir kaza sonucu gözlerini hayata yummuştur. Yaşadığı bu travmanın ardından Oya Peri bin dokuz yüz seksen beş senesinde evinin penceresinden atlayarak intihar etmiştir. Şans eseri hayata tutunan ünlü sanatçının yaşadığı bu olay sonrasında kaburga kemikleri ve beli kırılmış. üç ay kadar yatağa mahkum olmuştur. Daha sonra doktorların tavsiyesi üzerine İstanbul Bahçeli Evler Huzur Evi'ne yerleştirilmiş. Bir süre sonra toparlanmış. on dokuz Nisan iki bin yıllarında ise Milliyet Gazetesi'ne verdiği bir röportajda tekrar oyunculuk dünyasına dönüş yapmak istediğini dile getirmiştir.